Yarının Dünyası Paribu sunar.
Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Reddit'in bilançolarında Bitcoin ve Ethereum tuttuğu ortaya çıktı. S E C, yani Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na halka arz başvurusu yapan sosyal medya platformu Reddit'in bilançolarında kripto para tuttuğu ortaya çıktı. Şirket yaptığı başvuruda nakit rezervlerinin bir kısmı ile Bitcoin aldığını, belirli dijital ürünlerin satın alımında ise Ether ve Matic kullandığını belirtti. Şirket otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle de bilançolarında Bitcoin ve Ether dışında herhangi bir dijital varlık bulunmadığının altını çizdi. Bilançoda tutulan kripto para miktarı kesin olarak bilinmese de tutulan miktarın bilançonun küçük bir kısmını oluşturduğu belirtildi. A on altı Z, EigenLayer'a yüz milyon dolar yatırım yaptı. Girişim sermayesi şirketi Andreessen Horowitz, A on altı Z, EigenLayer için yüz milyon dolarlık yatırım yaptığını duyurdu. Ethereum'da kilitlenen toplam değere göre en büyük protokollerden biri olan EigenLayer, Ethereum stake edenler üzerinden güvenlik sağlayan esnek bir blok zincir çözümü olarak öne çıkıyor. EigenLayer üzerinde şu an için yaklaşık iki nokta yedi milyon Ether bulunuyor. Starkware kullanıcı geri bildiriminin ardından S T R K token'ını kademeli olarak piyasaya sürüyor. Ethereum'u ölçeklendirme çözümleri arasında yer alan Starknet'i geliştiren Starkware firması kullanıcı geri bildirimlerinin ardından Stark token'ının kilit açılım planında değişikliğe gitti. Yapılan resmi açıklamaya göre Starkware yeni değişiklikler kapsamında Stark'ın kilidini daha kademeli olarak açacak. Yani süreyi uzatmış olacak. Bu kararın alınmasındaki sebep ise şu: on beş Nisan'da projeye erken dönem katkıda bulunanlar ve yatırımcılar için kilidi açılması planlanan yaklaşık bir nokta üç milyar adet Stark token'ının kullanıcılar nezdinde büyük tepki toplaması. Yapılan yeni planlama ile altmış dört milyon adet token'ın kilidi on beş Nisan'da açılacak ve süreç her ay altmış dört milyon token daha piyasaya sürülecek şekilde devam edecek. on beş Mart iki bin yirmi beş sonrasında ise piyasaya sürülen miktar iki katına çıkarılarak süreç iki yıl daha devam edecek. Haftanın öne çıkan gelişmelerini izlediniz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Yarının Dünyası Paribu sundu.